Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Neco ile beraber Brawl Stars oynayacağız.
Aynen.
Bol savaşı mı oynayalım?
Evet boss.
İyi tamam. Bence biz gayet böyle iyiyiz.
Aynen. Ben de bastım.
Merhaba de.
Merhaba.
Ya bismillah.
Edgar geldi.
Aynen Edgar iyi.
Ama Edgar biraz kötü.
Neden ya iyi?
Ha.
Hoppala gel yavrum.
Gel akrepçik.
Sen ona akrep mi diyorsun?
Olsun, ben senin takımındaki akrebe benziyor. Vallahi benzemiyor mu kanka?
O öldü. Edgar aa ölmedi.
Ölmedi Edgar. Ölseydi takım arkadaşın yok edildi yazıyordu değil mi?
Aynen aynen.
Ama ölmedi. Hadi Edgar, hadi Edgar.
Bak Edgar bayağı iyi.
Aa, geliyor.
Allah!
Dikkat, dikkat kanka, öleceksin.
Edgar kaç Edgar. Lan kaç. Neco kaç. Kaç.
Kaçtım.
Allah.
Allah! Resmen bütün gücünle bizi saldırıyor. Aslan bacaklı fare faresi.
Aa olsun Edgar. Ay, canım şu an çok az.
Benim de gitmek üzere. Ah, ah, ah. Dikkatli ol kanka.
Neco kaç kaç, canım çok az. Aa!
Ay!
Neyse Edgar gelmek üzere. Oğlum bana niye doğru geliyor?
Heh, Edgar geldi. Allah'tan geldi.
Abim sen her zaman böyle koşacağına tuvaletini yap.
Aa, iyi belki akmaz şimdi. Şimdi güzel oluyor sana. Yonca nasıl
Koruyorum ben seni. Zamanında yanına geldim.
Aynen.
Akmaz herhalde.
Ne oluyor orada?
Neler oluyor?
Ya oraya iki üç kap
Orada?
O Edgar'ı öldürecek bu.
koydursaydın oraya bari akan yere.
Aynen, Edgar öler. Çok dikkatli ol kanka.
Oo buraya kadar nasıl aktın be bacım?
Ölebilirsin.
Ama çocuk ne yapsın, birini bekliyor.
Hepsini öldürmemiz lazım.
Aa!
Aa! Geliyor, geliyor, geliyor.
Öldüm.
Geliyor. Sakın sana dikkatli ol sen de.
Allah!
Geliyor, geliyor.
Edgar kaç.
Peki var mı
Edgar.
Hurdacıya verin.
Hurdacıya verecek.
Ha.
Kanka sen de kendini koru.
Ha, telefonu çıkarsın bize.
Oğlum hadi artık bas bas bas. Ha.
Bakın hurdacı vereceğiniz zaman ana adam işte götüreyim de tartayım değil.
Oğlum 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 şaka.
Burada fiyat için bizim bir şeyimizi aldı,
Ha, ben de geldim kanka.
Allah Neco şimdi hızlıca yürüyecek kesin.
tartayım diye geri vermiyor.
Öyle Belki sene verdi.
Bak Neco hızlıca yürüyecek bak.
Mandal verecekti bana.
Kaçıyorum ben de işte. Ah, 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 geliyor.
on beş sene oldu mandal getirecek bana.
İşte tartayım dalgıcı abi burada götür fiyat bu ya.
Kaçtım iyi.
Ama yüz lira almak için
Bunu da mandal getirdi, bunu verecekti o zaman. Yani ne verecek?
veya çalışmıyor. O nerede onlara on lira sevabını bozuk çıksın diyorum. Hurdacı verecek ona elli lirayı işte ya.
Dedi alsın.
Allah geliyor.
O zaman nereden kullanacak?
Öldü mü kanka?
Kullanacak dedi.
Hayır.
Ama ben kullanırım dedi.
Sen beni şu an istemiyor musun salak? Nasıl ölebilirim?
Ne nasıl kullanırım? Ya bir de Mersin'de.
Henüz ölmedim kanka. Merak etme. Al bakalım.
Oo. Neco ölmedin değil mi?
Ölmedim.
Oo kapış.
Ah, ah, ah! Bu ne lan?
Kazanırız ama biz bunu.
Aynen kazanırız. Kanka sen birazcık dikkatli ol. Allah, hepsi bu tarafa doğru geliyor.
Neco öldür bunları. Kim öldü?
Hiç kimse ölmedi.
Kimse.
Son da burada. Abo yedi canı kaldı.
Az kaldı.
Az kaldı. Dayan, dayan, dayan. Ve işte bu.
İşte bu.
Çak.
Çok güzel oynadın Neco.
Yeni görevim tamamlandı benim.
Benim de.
Seninki niye geldi?
Ah. Ben görevlere bakacağım ya. Biraz görevim olsun. Olmaz böyle.
Aynen. Benim cin var, gul var.
Aa bak benim bu var.
Aa, onu sen de hala açmadın mı?
Aa.
Soygun olmasın. Soygun çirkin.
Aa bak çift, çift hesaplaşma üç kere var.
Bakayım. Bende yok ama o.
Aa. Sende savaş topu var mı?
Savaş mu? Var.
Kaç tane?
yirmi dört düşman yok et, beş savaş kazan.
Benim de on tane. O zaman bunu yapalım.
Olur. Ama böyle güçsüz, güçsüz olmaz. Ben en iyisi bu karakteri seçeceğim.
Aa bak bu karakter çok iyi ya.
Ben de öldür.
Kromatik mi bu ne?
Bakayım neymiş bu karakterin?
Bir de efsaneviymiş.
Gizemli, gizemli.
Oo. Zaten herif de gizemleniyor. Evet arkadaşlar, birinci maçımızı
Hatta bir tane böyle yuvarlağın içine giriyor.
aynen birinci maçımızı tamamladık. Acaba ikinci maçımızda neler olacak?
Bakalım.
Ben Nita çok fena yaparım size ha.
Ama öldürmesin beni bunlar kanka. Ah, ah.
Ah, alacaktım topu. Nece, Neco sen yok olabiliyor musun?
Hayır.
Ha.
Böyle yuvarlağın içine geliyorum, kayboluyorum. İstediğin yere gidebiliyorum.
Oğlum ben nereye attım?
Hadi kanka bana ver topu, bana ver. Ben atarım.
Aa.
İşte bu be, çak. Bak nasıl kanka?
Oo direkt. Hadi baksana direkt.
O yuvarlağın içine girme, aynı yere gidersin.
At artık. Ay, çok güzel oldu. İlk maçı çok rahat.
Ama hızlı hızlı bitti maç.
Aynen.
Bak bana şey geldi bak.
Güzel.
Neymiş bu? Bir şey.
Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız e, Neco'nun kanalını da buraya bıraktım.
İstiyorsanız
Hem onun kanalına hem de benim kanalıma abone olabilirsiniz.
biri tara kaldı. Tamamdır kanka. Çok iyiyiz ama.
Yuvarlakların içine girdiğimde ne oluyor?
O yuvarlağın içine çıkıyor.
O.
Sen bana bırak sen topu, bana bırak, bana bırak.
O Frank da var.
Frank güçlü zaten. Kanka hepimize ailecek Frank çıkacak. At at.
O.
Oo.
Orada bir şeyler oluyor. Ne oluyor orada? Kim bu Arda Bey?
Gönül Bonnie'den korkuyordu değil mi kanka?
Aynen korkuyor.
Neden?
Elleri yok diye.
Kolları var ama elleri yok. E neden ki? Kolları yok diye insan korkar mı hiç? Hiç yine kolları yok diye korkuyor.
Değil mi? <laughs>
Ya! Hadi! Hadi! Hadi be! Öldü. Zaten hiçbirimiz gol atamadı ki. Ee, Şerif sen bence kalede dur. Sen...
Abim ben kalede durursam hiçbir şey yaramam. Ben zaten Nita'yım, güçsüzüm.
Bak kanka nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Öldür şunu artık. Hayır, hayır, hayır. Attı. Çünkü Arda Bey gol attı.
Hadi abim öldürün ya şunları.
Hadi hadi hadi. Top bende mi?
Kimde top?
Ben de anlayamadım. Heh.
Ha, birisinde de şu an kimde?
Frank'te. Ne oluyor orada ya?
Allah Allah.
Hadi top. Bu birisini al hadi. Futbol.
Ya neden şeyin içine giriyorsun? Hadi son saniye golü.
Hadi gol atarsın. Ay adam attım topu.
Hadi atın. İşte bu.
Ben attım ama.
İşte bu.
Zaten bitecek, uzatmalar başlayacak. Ben atayım topu, bekle. Ah, öleceğim bir dakika. Bırak şöyle bir şey yap.
Ye.
Heh, öldü. Yes. Uzatmalar. Ay. Anasını bakayım.
Al.
Al al. Öyle bir kanka dikkatli ol. Topu tutayım ben. Heh, tuttuk golü.
Ama oldu.
Ya. İşte bu be çak.
Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı.
Hadi.
Umarım sevmişsinizdir. İki maçı da çok güzel Neco aldı.
Aynen.
Son saniye golüyle hem Neco attı hem ben attım. Bence çok güzel bir video oldu. Nita, Nita güzel karakter diyen like atsın, kötü karakter diyen yorum atsın.
Oyunu.
Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Alın.